Merhaba arkadaşlar, ben Sinan Soylu. Daha önceki derslerimizde bildiğiniz üzere triplex bir villanın katını birlikte yapmıştık. Arkadaşlar bunları yaparken bütün duvarların, kapıların nasıl konulacağını, pencere ve mobilyaların sırasıyla layer'larla nasıl çalışacağını tek tek izah etmiştik. Aynı tekrarlara düşmemek için ve aynı çalışmaları tekrar tekrar yapıp sizi sıkmamak adına, aynı zamanda size de bunları yapabilmek adına bir şans tanımak için bunları şu zemin kat ve üst kat planlarına kısa değineceğim. Çünkü tekrara düşüp sizi sıkmak istemiyorum. Şimdi örneğin bunu bu zemin kat planını anlatmaya başlayalım. Hemen Photoshop'umuzu açıyoruz. Arkadaşlar P D F formatına dönüştürüp Photoshop üzerine attığımızda geçen derslerden hatırlayabileceğiniz gibi bu şekilde bir kat planı çıkıyordu. Tabi bu kat planının içerisinde şurada görmüş olduğunuz salon kısmında görmüş olduğunuz koltuklar ve tefrişler falan da vardı. Fakat çalışma yaparken sildim. Şimdi burada onlar siz ilk yaptığınız zaman tabi görünecek bunlar. Onlar kalsın. Daha sonra salon malzemeleri yerleştirdikten sonra silersiniz siz de. Bakın kat planım yukarılara bir yere, ben bu malzemeleri koydum. Koyduktan sonra e, yukarılara bir yere çıkıyor. Çünkü yukarıda görünmesi lazım duvarla birlikte. E, şimdi ilk göründüğünde neydi? Arka taraf P N G olduğu için, boş olduğu için, transparan olduğu için biz de kat planını böyle süzmek zor olduğu için ne yapıyorduk? En başta bir beyaz zemin layer atıyorduk ve böyle görünüyordu. Göründükten sonra ne yapıyorduk arkadaşlar? Şöyle şu seçme aracımıza Magic Wand Tool'la seçip tek tek şuralara tıklayarak hepsini seçip sonra da boyama aletimiz Paint Bucket Tool olan bu seçeneğimizi seçerek buradaki boya rengini de ayarlayıp tek kerede duvarlarımızı boyuyorduk ve sonuç olarak şöyle bir şey ortaya çıkıyordu. Şimdi duvarlarımızı boyadık diyelim. Peki burada bir şey daha var. Bakın şurada teras var ve şu bölümler cam. Değil mi arkadaşlar? Cam. Bakın bu bölümler neymiş? Şurada görünen bölümler cam. Yani katlanabilir cam balkon var. Burada kapı falan yok. O zaman bunu nasıl yapmışız peki? Buraları hani şu renge boyadık ya seçip. Şuraları da aynen şu şekilde tıklayıp seçip mavi bir renk seçerek, mesela şöyle bir mavi renk seçerek tıklayıp üzerine bunu da aynı yöntemle buralarda böyle boyamış olduk. Ve duvarlarımız bitti. Duvarlar bittikten sonra ne yapıyorduk? Drop shadow deyip buna bir gölge veriyorduk. Bir de gölge vermişiz zaten gördüğünüz gibi.
Peki duvarları yaptıktan sonra yapmamız gereken ilk şey neydi arkadaşlar? Zeminleri yapmaktı. Zeminleri yapmak için de önce salon bölümlerinin zeminlerini, bakın salon, şark köşesi, antre ve bu bölüm tamamen lamine parke olacak. Şu bölümlerde teras, mutfak, buralar ne, ne olur? Seramik olur değil mi? Seramik olacak. Bunların peki ne olup olmayacağını siz nereden bileceksiniz? Biraz düşünerek birincisi, ikincisi de mahal listesi vardır. Mahal listesinde de yazabilir. Proje üzerinde de yazabilir. O şekilde tespit edeceksiniz. Bakın burada da mesela evin girişi buradaymış. Zemin kat girişi. Avlu varmış. Avludan içeriye giriyormuşuz. üç basamak inip avluya, avludan da içeriye giriyormuşuz. Antre merdiven karşılıyormuş bizi. Buradan salona giriyormuşuz o şekilde. Şimdi peki e, ne yapmıştık biz arkadaşlar? Salonumuzun lamine parkesini yaptık. Sonra ne yapıyorduk? Mutfak ve teras zeminlerini yapıyorduk. Bunu da açtım. Sonra asansörü yapabiliriz. Asansörü yapıyorduk. Asansöre de bir zemin kaplaması atmışız. Bunların hepsinin nasıl yapıldığını daha önceki derste gösterdim değil mi? Kopyalamayı, kesmeyi, hepsine tekrara düşmeye gerek yok. Sonra avlu zeminimize bir malzeme atıp avlu zeminimiz ne olacak? Kilit taşı koydum ben buraya. İsteyen mermer bir şey bulup da koyabilir. Başka bir şey de olabilir. Çünkü burası dışarıya açık bir alan, alan olduğu için. Şimdi bundan sonra W C'lerin ve lavabonun da seramiklerini koyup şuradan da merdivenin ahşap kısmını yapıyoruz. Merdivenin ahşap kısmı normalde parça parçaydı değil mi arkadaşlar? Biz geçen derste şu bölümü yapıp kopyalayıp aşağıya getirmiştik. Yapıp kopyalayıp aşağıya getirmiştik. Gölge efekti vermiştik. Bunlar kaç? bir, iki, üç, dört, beş, işte on beş tane basamak. Böyle üst üste bir sürü şey. Hepsini seçip sağ tıklarsak Merge Layer dersek böyle tek bir parçaya da dönüştürebileceğimizi de size söylemiştik. Devam edelim. Mermer basamaklar. Bakın etkileri de verilmiş Drop Shadow ile. İkinci mermer basamak kopyalanmış. Üçüncü mermer basamak ve en üstte de avlu mermeri konmuş durumda. Bunlar bittikten sonra arkadaşlar zeminleri tamamladıktan sonra ne yapıyorduk? Kapılara geçiyorduk. Kapı, asansör kapısı şöyle boyayarak efekt vermişim. Efekti de görüyorsunuz. Asansör kapıları. Bakın asansör kapısını yapmak için şimdi bir iki tane kare koyup boyamışım içine ve Bevel and Emboss deyip şuradan contour deyip bakın Bevel and Emboss'tan şu özelliklerle maksat köşeler biraz pahlansın. Böyle raylı bir kapı sistemi gibi görünüyor. Peki şark köşesinin kapısı, yani daha doğrusu şu alana açılan kapı. Mutfak kapısı bir tane burada, bir tane de gördüğünüz gibi şurada var. Ve şurada da bir kapı olması lazım. Kapı teras diyor, açıyorum. Bakın buraya da bir kapı geliyor.
Şu kapı lavaboyu açıyor ve kapı lavaboyu da koymuşuz buraya. Kapı V C, kapı V C'yi de koymuşuz. Bunların hepsinin boyutlandırılması konusunda bilgileri verdik. Burada aynı mantığı tekrar anlatmıyorum. Burada yapmasını değil, işin hamballığını değil, mantığını öğretiyorum kısaca. Kapı mutfak. Şuradakini de. Kapı kayar teras. Bakın arkadaşlar, burada da bir ahşap koymuşum. Bunların hepsinin drop shadow'ları da var. Etkileri de var. Kapı kayar teras. Buraya da aynı şekilde bir tane daha koymuşum. Şurada da bir dış kapı var. Bunu da açalım. Buraya da bir dış kapı koymuşuz. Evet. Arkadaşlar şu dış tarafa, şuraya çiçeklik koymak için küçük bir, bakın papatya duvar deyip şöyle bir tekstür koyup içini boşaltmışız ve bir saksı gibi bir duvar, küçük bir e, düşük bir duvar koymuşuz ve içine papatyalar yerleştirmişiz. Şu aşamada bunu hemen koymamızın sebebi de bunların üzerine bakın V C'nin denizliği gelecek ve şu bölümün denizliği geldiğinde hani üstte dursun diye alta sürüklemişiz. İsterseniz bunlara sonra da değinebiliriz mesela. Çünkü öncelikli olarak yapacağımız şey ne arkadaşlar? Öncelikle kapıları koyduktan sonra denizlikleri koyuyorduk değil mi? Pencereleri yapmaya geçiyorduk çünkü. Peki. Denizlikleri koyduk. Denizlik salonu da koyduk. Mermerden bir, iki, üç tane denizlik koyduk. Bunların üzerine ne koyuyorduk? Pencereleri. Pencereleri de yerleştirelim. bir, iki, üç ve dört. Bütün bir, iki, üç, dört pencerede yerleştirilmiş oldu. Bunlar da sizde olan tefrişlerden kopyalayıp koyuyorsunuz. Sonra şuraya koltuklarımız varmış arkadaşlar. Bakın şurada da görünüyor. Bu koltukları koymaya başlayalım. Koltuk üçlü, tekli, ikili ve buraya bir halı koyduk. Koltukların olduğu yere. Halının efektine bir bakalım mı isterseniz? Bakın efektini kapattığım zaman halı nasıl görünüyor? Düz bir halı. Efekti açtığım zaman nasıl da köşeleri kıvrımlı, gerçekten güzel bir etki veriyor. Bunun için de bir emboss kullanıp bakın şuradaki size'ını, şunları bu şekilde ayarlıyorsunuz ve halınız köşelerden bevel oluyor ve yuvarlanmış olarak şöyle bir efekt vermiş oluyorsunuz. Halının kalınlığı görünmüş oluyor. Peki devam edelim. Üzerine, halının üzerine bir sehpa cam koyuyoruz. Ve şuraya geçmişiz. Şuradaki avlunun üzerine de bir süs havuzu koymuşuz. Bunu da internetten süs havuzu deyip aratıp üstten görünen bir süs havuzunu buraya koydum. Ahşap sedirler var arkadaşlar. Şunları göstereyim. Bakın açıp kapatayım önce şuradan.
Şunları. Şimdi şurası bakın taş sedir var. Burada avludan içeriye girdikten sonra şurada böyle minderler var. Bakın bir, iki, üç, dört, beş minder var. Ve burada da ahşaptan bir bölüm var. Bunun üzerine de minder koymuşlar. Hani insanlar buraya otursun. Hatta burada bir çiçeklik var. Çok güzel olabilir. Örneğin buradan girdiniz. Yorgunsunuz. Şöyle bir hava alıp oturdunuz şuraya. Hatta işte havalar sıcak oldu. Çıktınız şu avluda bir oturayım dediniz. Nargilenizi aldınız falan filan. Şimdi onun için bu bölüme bir ahşap koydum. Tekstür koydum. Ve şuna bu, bu büyüklükte bir tane daha koydum. Şuraya ne koymuşuz? Bir toprak koymuşuz. Bu toprak neden? Çiçeklik olacak ya altı. Hani olmasa da gerçi çiçekler bunu kapatır ama olsun. Bu toprağa sona geçeceğim arkadaşlar. Bunu şimdi göstermeyeyim. Şimdi bu ahşap sediri koyduktan sonra üzerine bakın. Kumaş bir. Bak minder bir. Kumaş iki. Bu şekilde bütün kumaşları açayım. Minderleri böyle yerleştiriyorum. Bakın ne kadar da güzel duruyor değil mi? Halbuki hiç bunlar olmasa hiç güzel durmayacak. Neden? Bakın hangisi mesela şunu ya da işte fark etmez. Şunu ele alalım. Hepsini aynı efekti kullanmışız sonuçta. Efektini kapatayım bakın. Bütün efektlerini kapattım. Dümdüz bir kağıt. Halıdan kesebilirsiniz. Otantik halı yazarsanız internetten çıkar. Herhangi bir yerden kestiğim bir şey bakın. Burada var mı? Bakın şu. Bu kumaş ikiyi almışım. Buraya kopyalamışım. Buraya kopyaladıktan sonra efekt bölümüne gelip bakın Drop Shadow'una şöyle küçük, çünkü halının kal-, şey minderin kalınlığı çok olmaz ya. Bir drop shadow vermişim. Yani gölge vermişim. Peki efekti açalım. Gölgeyi açalım şimdi. Bir gölge vermişim. Gördüğünüz gibi hala kağıt gibi ve gölgeli. Şimdi kenarlarını yuvarlatmak için ne yapıyorduk? Bevel Emboss efektini kullanıyorduk. Peki açalım. Bevel Emboss efektinde de size'ını beş, soften miktarında bir vermişim ve inner bevel demişim. Peki bunları yaptıktan sonra bakalım nasıl bir şey olmuş. Açayım. Hemen yuvarlanmış ve minder efekti güzel olmuş değil mi arkadaşlar? üç boyutlu görünüyor yani. Çok da hoş görünüyor. Şöyle minder efektini almış oluyoruz. Şimdi şurada çizgiler var. Hatta burada silmeyi de unutmuşuz. Kat planına gelip bakın kat planımız burada. Bunları silebiliriz. Bu çizgiler burada e, minderlerin altında iyi görünmüyor. Delete dedik ve gitti. Çizgiler de gittikten sonra minderler daha çok kendini belli ediyor şu anda. Burada burası da işin püf noktası. Yani uzun uzadıya anlatmaktansa böyle anlatmak çok mantıklı bence.
Efektler burada. Yapılış yöntemleri. Bir drop shadow, bir bevel emboss. Şimdi şuraya çiçeklik yapalım demiştik ya. Onun için bir çiçeklik duvarı koymuşum. Herhangi bir tekstürü koyup buraya sarı bir duvar gibi. Şurada bir toprak vardı. Bu toprağı da bunun altına doğru itelim. Evet. Bunun altına da bir toprak koymuşuz. İçine toprak doldursun diye. Üstüne bir pembe çiçek koymuşuz. Şöyle. Bunların yanlarına da küçük, böyle küçük bir efekt versin diye küçük küçük böyle çimenler, çiçekler sanki bir şeyler. Buraya böylelikle şu çiçeklik bölümümüzde tamamlamış olduk. Şimdi gelelim şurada ne var? Vestiyer var. Vestiyerde ne olur? Dolap olur. Buraya bir şeyler asarsınız. Elbiselerinizi çıkarıp koyarsınız. Vestiyerlerimiz için şöyle gördüğünüz gibi efektini kapatırsak düz bir normal bir ahşap tekstürü olduğunu görürüz. Efekt verelim ve dolap gibi yüksekliği olsun. Burada da vestiyer dolabı aynı şekilde yapmışım. Ve şuraya da kulp gibi görünsün diye kopyalayıp şöyle küçük bir ahşap koymuşum. Devam ediyorum. Böyle böyle içeriği dolduruyoruz. Halı. Şuraya bakın, otantik bir halı. Şark, köş şark köşesi, bakın şurada bir şark köşesi var. Önce burayı anlatayım. Burada bir şark köşesi var. İnsanlar evden girdiler içeriye. Burası salonları. Burası da şark köşeleri. Mesela salondan buraya direkt geçilebiliyor. Güzel bir proje. Şark köşesi koymuşlar. Biz de yapalım. Şark köşesi için bir halı. Halının üstüne şark köşesi için bir sehpa. Sehpayı nasıl yapmışlar arkadaşlar? Sehpayı. Bakın düz bir ahşaptan da olabilir ama bu bizim malzemelerimiz içerisinde var. Bunu alıp drop shadow bir efekt vermişiz ve sehpa olmuş. Şuraya da şark köşesi için böyle sedir ahşap olması lazım. Bakın koyduk. Aynı yöntemler ve efektler. Bakın buraya da şark köşesi kilim. Haydi bakalım. Şimdi bunlar sizde olacak. Bunlar var sizde. Şu kilimin efektlerini kapatıyorum. Gördüğünüz gibi kilim yazarsanız internette otantik kilim gibi yazılar yazarsanız böyle bir şeyler karşınıza çıkar. Ben de bir tane buraya sermişim. Bir tane şuraya sermişim ve birleştirmişim, L şeklini almış. Aldıktan sonra da gördüğünüz gibi efekt verdim. Birinci efektim Drop Shadow, her zaman öğrendiğimiz gibi, ama bu onun dümdüz yapısını almıyor, sadece gölge veriyor. İkinci efektim Bevel Emboss. Bakın onu yaptıktan sonra gördüğünüz gibi şuralar pahlı göründüğü için bir minder efekti vermiş olduk. Lavaboyu koymuşuz. Lavabo taşını koymuşuz. Şu sehpanın üzerine bir dergi koyalım. Gördüğünüz gibi.
Bir altılı bir masa koyalım buraya. Şöyle bir dergi daha koyalım bu derginin üzerine. Şuraya bir kapı tutamağı demişiz ama bu nereye gitmiş? Şuranın olabilir. Evet, bakın gözden kaçmasın. Kapı tutamağı şuranın arkadaşlar. Bak. Kapının olduğu bölüme de çekebiliriz layer'ını, önemli değil. Layer yirmi dokuza bakalım. Bakın layer yirmi dokuz arkadaşlar. Burada bizim şu denizliğimiz. Bakın şuradaki şuradaki denizliğimiz. Ama layer yirmi dokuzda şurada bu fazla, bakın bu bölümü fazla. Şu bölümünü seçerek silseniz de olur. Ya da direkt sadece görünen görünmesi istenen bölümü seçerek şöyle de yapabilirsiniz. Tıklayıp Add to Maske maske yaparsınız ve sadece bu bölüm beyaz kalacağı için sadece bu bölüm görünür. Bu da bir mantık. Bu da bir teknik. Devam edelim. Mutfak dolabı, ocak, malzemelerin üzerinde var. Evye geldi. Hamburger koyalım üstüne. Hamburger. Ekmek koyalım şuraya. Bakın. Makarna. Buzdolabını şuraya yerleştireceğiz. Bunlar tefrişlerde normalde var ama şu anda neden görünmüyor? Ben silmişim çünkü çizgi çizgi olduğu için. Ama siz getirdiğinizde zaten burada çizgileri belli olacak. Buzdolabı neredeymiş? Buradaymış. Bakın açar açmaz buzdolabım buraya geliyor. Yani ben bunları kafadan koymadım. Mutfak dolabının bir kısmı daha burada. Ve şuraya bir T V sehpası koyalım. Bakın T V sehpamız burada. T V'miz üstünde. Masa teras. Terasa bir masa koyalım. T V sehpamıza hiç e, drop shadow vermemişiz dikkatinizi çekerse. Buna bir drop shadow verebiliriz. Evet. T V'mize de bir drop shadow verebiliriz. Evet. Böylelikle daha üç boyutlu bir görüntü. Terasa bir masa.
Şimdi bundan sonra artık ne yapacağız? Çevre planına geçeceğiz. Çevre planına geçmeden önce de görselliği yapmak için ne yapıyorduk? Bir çim atıyorduk dış tarafa ve bu çimi layer'ların en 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 altına doğru öteliyorduk. Çünkü ötekilerin üstüne gelirse kapatır. Artık bu beyaz alt zemini kapatabiliriz. Sadece çimimiz olması yeterli. Şimdi ne yapıyoruz? Dışarıya ağaçlarımızı koyuyoruz. Ağaçlarımızı yerleştirdikten sonra isterseniz içeriye de katların isimlerini ve işte kaç metrekare olduğunu yazayım. Bakın. Ve şuraya da şu alt bölüme bir yere de zemin kat deyip bir yazı yazmışım. Şöyle bir de efekt vermişim. Bakın efekti kaldırdığımda düz bir yazı olacak. Efekti koyduğumda da Outer Glow efektidir bu arkadaşlar. Bakın efektimiz de böyle. Buradan rengi seçersiniz, dışarıya taşacak rengi. Buradan da taşmak istediği miktarı falan seçersiniz. Şurada da size'ını belirleyip bu şekilde bir efekt verebilirsiniz. Bu şekilde de hızlı bir şekilde zemin katın yapımında böyle anlatarak geçelim arkadaşlar. Aynı mantıkla gelip şu üst kat planını da yapabilirsiniz. Bakın onu da açtım şimdi. Gördüğünüz gibi bu da üst kat planı. Bakın projesine bakalım. Şöyle yandan koyayım şuraya. Şöyle yan taraftan inceleyelim. Gördüğünüz gibi aynı mantık burada da işliyor. Duvarlar önce konulacak, zeminler sonra konulacak, sonra kapılar, sonra mermer denizlikler, sonra mermer denizlikler üzerine pencereler, mobilyalar, malzemeler, banyo ve ebeveyn banyosu malzemeleri bu şekilde konulacak. Şurada teras bölümünde çatı bu altta kaldığı için buraya da bir çatı tekstür koymuşuz. Ve bu şekilde en üst katı da bitirmişiz arkadaşlar. Bakın şöyle yakından inceleyelim onu da. Bu malzemelerin hepsi sizde var arkadaşlar. Bu şekilde de üst katı yapabilirsiniz. Arkadaşlar dediğim gibi mantık kolay. Bu mantıkla Photoshop'la kat planı yapmak sorun olmaktan çıkmış durumda. Bu saatten sonra da artık bunları kolaylıkla kendiniz yapabilirsiniz. Ben Sinan Soylu. Sizlerle birlikte bir eğitim setini daha tamamlamış, sonlandırmış olduk. Bana eşlik ettiğiniz için teşekkür ederim. Diğer derslerde, diğer eğitim setlerinde buluşmak üzere. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.